Sevgili hemşerilerim, değerli kardeşlerim, acısıyla, tatlısıyla, hastalıklarıyla, felaketleriyle, yapılan güzel işlerle bir yılı, 2020 yılını geride bırakıyoruz. 2021 yılına girerken tüm olumsuzlukların 2020 yılında kalmasını, 2021 yılının hepimiz açısından sağlıklı, başarılı, huzur dolu, barış içerisinde, sevgi, saygı ortamı içerisinde insanlığın kenetleştiği ve mutluluğa yol aldığı bir yıl olmasını canı gönülden temenni ediyorum. Bilecik olarak bizler de bu genel temennilerin içerisinde şehrimizi daha güzelleştirecek, aramızdaki kardeşlik bağlarını daha güçlendirecek çalışmalar, yaşam tarzları içerisinde olmayı temenni ediyorum. 2021 yılımız hayırlı, uğurlu olsun, sağlık ve mutlulukla dolsun diyorum. Hep birlikte daha iyiye, daha güzele, saygı ve sevgilerimle.